Merhaba, ben Befrin Can Kurtaran, buralıyım. Ee, ön büroda rezervasyon sorumlusu olarak çalışmaktayım. İnsanlarla aramdaki iletişim bağlarının gerçekten kuvvetli olduğuna inandığım için ve insanlarla e, iletişim kurmayı hani bir beceri olarak, iyi olarak yaptığım için bu mesleği tercih ettim. Öncelikle hani üniversite bazında İngilizcemi geliştirerek, e, yeni arkadaşlar edinerek, yeni çevreler edinerek e, bu alanda kendimi geliştirdim. Ondan sonra daha iyi bir ilerlemeye sahip olmak için de burada iş başvurusunda bulunduktan sonra e, burada daha iyi bir şekilde ilerleyebileceğime inandığım için. Dünya çapında çalışabileceğimiz için e, bu iş olanakları gerçekten insanlara ve bu işi yapmak isteyenlere büyük avantajlar sağlamakta. Dezavantajı çok fazla olmayan bir iş ama avantaj olarak insanlarla daha iyi iletişim kurabiliyorsunuz. Özgüveniniz daha yüksek oluyor. Hani dezavantaj olarak böyle e, sıkıntılı insanlarla, her türlü insan türleriyle karşılaşabiliyorsunuz. Sizi böyle çok sıkıntıya sokabilecek, sizinle gereksiz yere tartışmalarda bulunabilecek insanlarla da karşılaşıyorsunuz. Fakat bunlarla başa çıkma yöntemlerini de burada çalışarak öğrenebiliyorsunuz. İnsanlarla aramızdaki bağların daha güçlü olması gerekmekte. İnsanlarla aranızdaki bağ ne kadar kuvvetliyse e, o kadar daha fazla ayakta durabiliyorsunuz ki e, bunun yanında İngilizce bilmeniz de çok önemli. Yani buraya gelen her türlü dili konuşabilen insanlarla iletişim kurmanız daha önemli bir yer almakta. Aylık ortalama kazancımız sekiz bin beş yüz ile on bin arasında değişmekte.